YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 18 Eylül 2021 Cumartesi gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Marmara bölgesiyle videomuza başlayalım. Marmara bölgesinde Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul sağanak yağışlı. Balıkesir güneşli, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 35 derece. Ege bölgemiz yer yer güneşli, yer yer parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık 36 derece. Akdeniz bölgemiz tamamıyla güneşli. Akdeniz bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 35 derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 27 derece. Karadeniz bölgesinde Artvin'de bir sağanak yağış ihtimali var. Diğer illerimiz tamamıyla parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık 32 derece. Doğu Anadolu bölgesinde Kars, Ardahan, Iğdır'da sağanak yağış mevcut. Diğer illerimiz parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık 30 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamıyla güneşli. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki en yüksek sıcaklık 34 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.